Biliyorsunuz Öğrenci Konseyi ile birlikte yaptığımız Öğrenciler Konuşuyor bölümünde her hafta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrencilerin bu şehirle ilgili talepleri, beklentileri veya çözümsel yaklaşımları varsa onları konu ettiğimiz küçük bir bölüm var. Şimdi sizi o V T R ile baş başa bırakıyorum.
Süleyman Demirel Üniversitesi Öğrenci Konseyi ve Basın Kulübü'nün destekleriyle ekrana gelen Öğrenciler Konuşuyor bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bugün öğrencilerimizden şehrin acil çözüm gerektiren sorunlarını dinleyeceğiz. Bakalım öğrencilerimiz neler söyleyecek.
Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi üçüncü sınıflar temsilcisiyim. İsmim Özge Şentürk. Ee, bir öğrenci olarak bu şehirde e, çalışmakta ve e, çalışmak isteyen öğrenciler bulunmakta. Ee, öğrenciler ek gelir için tam zamanlı veya yarı zamanlı çalışmaktalar. Ancak işverenler öğrenci fazlalığından ve e, kişi çalışacak olan kişilerin öğrenci olmasından faydalanarak asgari standartların çok altında ücretlendirme yapmaktalar. Bu noktada e, genel kuralların belirlenmesi ve şeklinde iyileştirmeler yapılabileceğini düşünüyorum.
Süleyman Demirel Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu öğrencisiyim. Ben bugün kart dolum e, sorununa değineceğim. Normalde e, kart dolumları e, görevler tarafından yapıldığı için çok sıra oluşuyor. E, bazı yerlerde olmadığı için bu sorun e, aşılamıyor. Büyük şehirlerde olduğu gibi e, kart dolum otomatları yapılırsa sorunların çözüleceğini düşünüyorum. Teşekkürler.
Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Bilimleri öğrencisiyim. Ee, Ben bu hafta kent içi ışıklandırma yetersiz olduğunu düşünüyorum. Ve bu konuya değinmek istiyorum. Hani birçok mahalle ve e, sokak aralarında şey, ışık yetersiz. Ve e, okuldan geç çıktığımız için büyük sorun oluyor. Hani karşımıza hayvan çıkabiliyor. Bu yüzden kent içi ışıklandırmanın düzeltilmesini rica ediyorum.
Selman Bağat, Mühendislik Fakültesi Koordinatörüyüm. Ben bugün e, kütüphaneler hakkında kütüphanelere değinmek istiyorum. E, bildiğiniz üzere vize ve final haftasında kütüphanemiz çok yoğun oluyor ve de öğrenciler açısından uzakta kalıyor. E, bunun için şehir merkezindeki kütüphanenin vize ve final haftası ve de pazar günleri yirmi dört saat açık olmasını istiyoruz.